Bırak sen burayı. Konuşma, tamam mı? Başlıyorum. Başlıyorum Rüzgar. Konuşma. Geldim. Herkes orada mıdır?
Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Peki inşallah herkes geri gelmiştir. Bakayım geri gelmiştir. Merak ettim abi. Evet, herkes burada galiba. Peki. Şimdi kaldığım yerden devam. Herkes için çok önemli bir şey söyleyeceğim. Millet haberiniz olsun. Önce bir şey öğreteyim. Bir mat 1 bilgisiyle geri dönüyorum. Mat 1 bilgisi dur. Şurada. Çıkarayım abiler. Tamamdır. Şimdi mat 1'de şöyle bir şeyler vardı. Hani basit eşitsizlikler konusu vardı. O basit eşitsizliklerde şöyle bir şeyler yapmıştık. En azından ben yapmadığım sınıflar varsa onlar da görsün. Şimdi mesela 2 küçüktür x küçüktür 5 gibi bir şeydi. İşte ben bunu 3 ile çarpsam, hani 3 ile çarpınca 6 küçük 3x'e 15 diye bir şey geliyordu. Bu basit bir şeydi. Ben bunu eksi 3 ile çarpınca şöyle yapıyordum. Şimdi eksiyle çarpınca <coughs> insan hep şey der. İşte eşitsizlik yön değiştirir. Yön değiştirmek yerine ben şöyle yaparım. Sayıları atlatıyorum. Kullanacağım çünkü bakın şimdi bunları nereye götüreceğim ben konuyu. Eksi 3'e çarparsam eksi 6'yı sağa yazdım. Eksi 3'e çarptım. Eksi 3x. Eksi 3'le 5 çarptım. Eksi 10. 5. Bakın mantık olarak bu. Küçük olan sağda, küçük olan solda olur. Bunu herkes bilir. Bir şey daha söyleyeceğim. Daha da önemlisi, bir el kaldırdı. Efendim. Kimmiş o?
Alo.
Burak'mış. Söyle Burak.
Merhaba hocam. Bir önceki sayfa.
Merhaba merhaba. Ne yapıyorsun?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
Heh. Aman ne olsun vallahi Burak. Çevirdim abi. Sor, gözüküyor mu?
Hocam gözüküyor. Bu tek çift vardı ya hocam, orada bahsettiniz ya. Ben orayı kaçırdım. Tekrar bir bahsedebilir misiniz hocam orayı ya?
Allah canını almasın senin Burak. Peki Burak orada, sen o Burak benim Burak'sın değil mi?
Evet hocam. <laughs>
Tamam, söylemeyeceğim. Burak söylemeyeceğim o kelimeyi, söyleyeyim. <laughs> Hatırladım ama söylemeyeceğim. Hiç öyle bir şey yok. Bu arada Vega da yanımızda. Basketbolcu arkadaşın senin. Burada merhaba de, şöyle bir merhaba de.
Merhaba.
O kadar.
Ne haber?
Dedi merhaba. Ne haber diyor.
<laughs> Dedemi bekliyorsun.
Duydun mu? Ne demin bekliyorsun dedi. <laughs> Peki. Dur şu tekleri söyleyeyim. Tekleri söyleyeyim.
Ne yapıyorsun? Geç geç geç. Hadi dışarıdan uç dışarı. Tamam, ben dersi devam ediyorum. Şimdi şu tek kuvvetle çifti söyle. Bu tarafa söyleyeyim ya bir saniye. Hatta bu tarafa değil. Şurada bir boşluk bulayım. Şu. Burak amcam olay şu. Bak şuraya söylüyorum. Minicik sığdırayım. Kökün derecesi şu n'den bahsediyorum abi. N tekse bunun çözüm kümesi R'dir. Her şey olabilir. N çiftse içi büyük eşit sıfırdır. Şimdi bunu şurada anlatayım ben. Şu tek olay için anlatıyorum bak. Derecesini ne vermiş? Mavi kalemim nerede benim? Şurada. Dereceyi tek vermiş. Tek verdiği için şöyle yaptım. Ha derece tekmiş ya. Tekse reel sayı diyorum. Reel sayı bunu tanımsız yapan hiçbir şey yok. Yani ben x yerine ne yazarsam yazayım tanımsız olmuyor abi. O yüzden reel sayı reel sayı bıraktım. Eğer şöyle bir şey olursa derece tek olup paydayı sıfır yapan bak iki değeri var. O zaman paydası olmayınca R'dir. Ama bunun paydası olunca paydayı sıfır yapan değeri çıkarıyorum. R eksi 2. Okey.
Evet.
Çifte de şöyle yapıyorum. Ha, tamam çifte de 2 büyük eşit sıfır yapıyorum. Yaptım başka bir şey yok. Çünkü 2 büyük eksi olamaz çift olduğu zaman. Büyük eşit sıfır. X artı 4'ü büyük eşit sıfır yaptım. X büyük eksi 4. Eğer şöyle bir şey olursa bak şu son soru. Şimdi çift. İçini büyük eşit sıfır yaptım. Tek reeldi ama paydayı sıfır yapan değer olabilir. O da eksi 2. O zaman büyük eşit sıfırla şu eksi 2'yi birleştirdim. Yani x 2'den eşit ve küçük eşit ve eksi 2 olmazmış abi. Mantığı bu. Tamam mıdır?
Anladım hocam. Teşekkür ederim.
Okey, ben teşekkür ettim.
Tamamdır hocam.
Görüşürüz. Şimdi millet 8. sayfadaki şu olayı bir daha söylüyorum. Şimdi yukarıdaki iki tanesi basittir. Hani eşitsizliği bir 3 ile çarptınız. Eksi 3 ile çarptım. Eksi ile çarpınca sayıları atlatıyorum dedim. Bunda bir sorun yok. Ama şimdi dikkat edin ne olur. Karelerden bahsediyorum ben şimdi. 2 küçüktür, x küçüktür 5. Bir dakika. Eksi 2 bir tane daha söyleyeyim. Küçüktür 5. Şimdi daha da önemlileri geliyor. 2 küçük, x küçüktür 5. Eksi 2 küçük, x küçüktür 5. Eksi 3 küçük, x küçüktür 2. Hatta bir tane daha şuraya sığdıracağım. Eksi 6 küçük, x küçüktür 7. Şuraya eşitlik atsın abiler. Şimdi aman dinleyin ne olur, bu önemli çünkü. Bunu fonksiyonlarda görüntü kümesi sorularında kullanıyorlar. Şimdi ben geldim birinci olaya. Verdi aralığı x'in küpünü soruyor. Şimdi küplerde bir sorun yoktur. Tek kuvvet ya. Eşitsizliğin 2 küçük x küçük 5'in küpünü aldığınız zaman yazıyorsunuz. 2'nin küpü 8, 5'in küpü 125. Bunda bir sorun yok. Normal küpünü alıyorum. Mesela soruda şey deseydi, atıyorum. Şurada eşitlik varsa 2'nin küpünde de eşitlik olacak. Çünkü o eşitlik 10.
Bu bir. İkinciye geldim. Küp alıyorum. Küp mü? Evet. Tek kuvvet, bir sorun yok. Aldım. Eksi 2'nin küpü, eksi 8, 5'in küpü 125. Herhangi bir eşitlik olsa da olacaktı. Bunda da sorun yok. Şunlarda sorunlar çıkıyor. Şimdi kare çift değil mi abiler? Kare alırken bak unutmayın bunu, sınavlarda kullanılır bu. Mat 1'de de var. AYT'nin içinde fonksiyonlarda da çıkar. Karede her seferinde sola bakacaksınız. Sol taraf artı. Sol taraf eksi. Kare alınan amcanın sol tarafı artıysa sorun yok. Yazıyorsunuz. Karesini alıyorum. 2'nin karesi 4, 5'in karesi 25. Bir daha söylüyorum. Kare alırken sol taraf artıysa normal yazıyorsunuz. Eğer kare alacağınız amcanın sol tarafı eksi mi? Evet, bakın eksi 2 var. Eksi ise hiçbir sayının karesi eksi olamaz. Karesi en az 0 olacağı için 0 küçük eşit. Bunu sabit formülmüş gibi yazıyorsunuz buraya. Bir daha söylüyorum. Kimin karesini alacaksanız bu önemli, şu üçü. Kare alacağınız amcanın sol tarafı eksi ise küçük eşit 0 yaptım. Karede şuranın hangisinin karesi daha büyükse onu yazacağım. Bakın 2'nin karesi 4, 5'in karesi 25, 25 daha büyük. O zaman büyüğü buraya yazacağım. Ve eşitlik olsaydı eşitliği de alacaktınız. Bir daha bakın. Kare alıyorum. Sol tarafı eksi mi? Küçük eşit 0 hemen sabit yazdınız. Kimin karesi büyük?
Hocam,
2'nin mi? 3'ün mü? 3'ün 9. Eşitlik yok. Yok. Bir daha bakın. Kare alıyorum millet. Sol taraf eksi mi?
Tamer hocam.
Eksi. Küçük eşit 0. Tamam, 10 saniye. Küçük eşit 0. Kimin karesi büyük? 6'nın mı 7'nin mi? 7'nin 49. Buna da eşitliği attım. Şimdi söyle abi. Kim? Kaan mı? Söyle.
Şey hocam, oklar sola gösterince mi sola bakıyoruz? Sağ gösterince sağa mı bakacağız diye bir soru soracaktım.
Yok yok. Sol sağ değil. Şöyle söyleyeyim.
Hani sola bakıyoruz ya hocam.
Şimdi
Şey hani eğer okların tarafı sağ tarafta olsaydı o zaman sağa bakmamız gerekmez miydi diyecektim yani.
tabii şeye bakıyorum ben. Küçük olana bakıyorum sonuçta. Küçük olanı. 2 ile 5'in küçük olanı 2. Sen bunu mu anlatmaya çalışıyorsun?
Evet hocam.
Tabii küçük olana bakıyorum. Okey Kaan.
Orada bir kafam karışmış hocam.
Yani 2 küçük x küçük 5.
Ondan dolayı.
2 ile 5'in küçük olan 2. 2'nin işaretine bakıyorum. Küçüğün işareti.
Tamam hocam, teşekkür ederim.
Tamam. Ben rica ederim. Şimdi millet unutmayın. Karede Kaan'ın dediğini de kullanmış olalım. <laughs> Küçüğün işaretine bakıyorum. Küçüğün işareti artı ise sorun yok. Küçüğün işareti eksi ise küçük eşit 0 karenin sol tarafı. Küçük olan kısım. Büyüğün karesi de sağa yazılacak. Eşitse eşit. Şimdi ben bunu niye anlattım? Şöyle bir ekranda kalsın bu. Bununla ilgili bir soru yapacağım. Çok önemli. Fonksiyona geri döneceğim. Burada sorusu olan varsa sorsun. Bundan soru geliyor. Bilginize. Anladın mı sen? Anlamamış. Bizim Vega anlamamış. <laughs> Ya Rabbim. İlerliyorum. Bu kaçtı? 8. Geliyor abi 9. sayfa. Bakın.
Şimdi sorusu çok önemli. F sınavda gelirse böyle bir şey gelir. Eksi 1 3'ten R'ye gitmiş. Fx eşittir ne demiş? 4x artı 2. Bu normal soru. Bunun bir tık üstü gelecek az sonra. Buna göre demiş bu fonksiyonun neyi? Görüntü kümesi. Görüntü kümesinde neydi abiler? Bak unutmuyorsunuz ha. Dağılmayın sakın. Şu şöyle yapıyordum. Bu A'dan B'ye gidiyordu. Bu birincisi tanım. İkincisi değer. Şu eşleştikleri yer görüntü kümesiydi. Yani şöyle bir şey yapıyordum. Şu buraya geliyordu. Şuraya. Eşleştikleri yer bunlarda görüntü kümesiydi. Değil mi? En başta söyledim. O tanımı kullanacağım şimdi. Görüntü kümesinin Türkçesi şudur. Söyleyeyim. Fx eşittir. Buradan çıkan sonuçlar görüntü kümesi. Tamam. Fx'in sonucu yani sınavda 4x artı 2 vermiş ya. 4x artı 2 oluşturacağım. Bu bir. İkincisi bilmeyenler. Görüntü kümesini sordu. Şu amcam x'in aralığıdır. Başlıyorum. Demek ki x, bakın sakin sakin, eksi 1 ile 3 arasında. Eksi 1'de eşitlik var. Çok önemli soru. Bu bir. 2, devam. Fx'i oluşturacağım. Çünkü fx görüntü kümesi. Millet daha başka türlü anlatılmaz mı? Bu çok önemli. X'i kaça çarpmış? 4 çarptım. Artı çarpınca bir sorun yoktu. En başta söyledim. Çarptım. Eksi 4. 4x 12 geldi. Sonra kaç eklemiş? 2 eklemiş. 2'lerimi eklersem eksi 2, 4x artı 2 küçük kaçmış abisi? 10, 4. Aha bitti bizim görüntü kümemiz. Zaten fx. Alın size fx. O zaman kimle kimmiş? Eksi 2 ile 14 arası. Bu köşeli, bu açık abiler. Bu rahat rahat sorulur. Bunun bir tık üstü de sorulur. Şöyle bir herkes baksın. Ne olur anlamayan varsa el kaldırsın ben göreyim şurada neydi. Şöyle yazayım düzelteyim abi. Biri kaldırdı. Kim? Efendim.
Merhaba hocam. Sesim geliyor mu?
Merhaba merhaba. Buyurun söyleyin. Geliyor geliyor duyuyorum.
Şey değil, şey soracaktım ben. Bu hani fx fonksiyonu mesela en büyük alabileceği değerleri falan soruyor ya.
Heh.
Bunun bir de mutlak tarzları oluyor ya. Onlar nasıl çözülüyor? Ondan da örnek yapar mısınız?
Yapacağım, daha başındayım. Daha ilk sorun bu benim ama.
Tamam.
<laughs> Dur bekle dur.
<laughs>
Daha konuya giriyorum. Yavaş yavaş. Bir sürü şey var. Ya şöyle söyleyeyim. Ben 2 hafta normal ders anlatırsam 3. de ayrıntıya gireceğim. Merak etmeyin.
Tamam.
Tamam.
Tamamdır.
Ben konunun başındayım. Merak etme. İnan bana bir sürü şey var.
Okey, peki. Şimdi bakın bir tek 6. O mutlak değeri alacağı en büyük en küçük değerler geliyor. Bekleyin, daha durun. Mesela onlar grafiklerde var. Grafikte tanım, görüntü bekleyin. Şimdi bu normal soru. Bunun bir tık üstü olan soru geliyor millet. Bakın neymiş şöyle. F yine ağırlık vermiş. Şu 4 R demiş. Dikkat etmeniz gereken şu fx. Fx x kare eksi 2x artı 5. Bunun benden neyini istiyor gene? Görüntü kümesini. Şimdi görüntü kümesi için şu kağıda az sonra ben geri döneceğim. Bekleyin ne olur. Şöyle bir şey hatırlatayım ben size. Şimdi o soru orada kalsın abi. Bilen bilmeyenler için. Şimdi bir tam kare ifade vardı. Ben tam kareyi araya bir atayım. Çünkü bu olmadan olmaz. Geri döneceğim az sonra. Şimdi tam kare mantığı şuydu. X kare mesela eksi 10x ya. Bunu tam kare hızlıca şöyle çevirir insanlar. Siz de öğrenin bunu. X'in önündeki 10'un yarısı alınır. 10'un yarısı 5. Sonra bunun tekrar karesi alınır ve o kare buraya eklenir. Tam kare böyle oluşturulur. X'in önündekinin yarısının karesi eklenir. Yani o zaman bu şudur. X kare eksi 10x artı 25. Bu 5 kere 5 çarpınca 25 toplayınca eksi 10. Ha demek ki eksi eksi. Bu demek ki bilmeyenler öğrendi. X eksi 5'in neyi karesi? Tam kare böyle çevrilir hızlıca. Mesela adam size şöyle bir soru sorar. Der ki x eleman r der. Aman çok önemli. X kare eksi 8x artı mesela kaç? Uyduruyorum. Tamamıyla uyduruyorum. 70. Şu ifadenin en küçük değeri sorulur. Bakın en hızlı şekilde alıyorum. Tam kareyi çevireceğim önce. Ve şöyle yapacağım. X'in önündeki 8. 8'in yarısı 4. Karesi 16 değil mi? Ben az önce burada 25 ekledim. Burada soru yoktu. Ama burada soru var. Değeri bozulmasın diye ekleyeceğim ve çıkaracağım. Hani ekle çıkar derler ya. 8'in yarısı 4, karesi 16. 16'yı ekledim, geri çıkardım. Bakın bir de soruda 70 var diyeceğim. Bak şurası x 4 kere 4 ya şurası. X eksi 4'ün neyi? Karesi çıktı. Bir de şurada bir sayı çıktı. 70'ten 16 çıkınca kaç ediyormuş? 54 ediyor. O zaman bu amca buymuş. Yani adam bana en küçüğünü sormuş ya bu ifadenin. Bu bir zaten tam kare. Tam karenin en küçük değeri 0 bilir herkes. O zaman bu ifadenin en küçük değeri 54'müş. Tamam. Mesela şey der. Bu ifadeyi en küçük yapan x değerini sorar. 0 eşitlersem x 4 iken bu ifade en az 54 çıkıyormuş. Bir daha bakın. Bir daha durun. Canlı canlı aynı anda görün bunu. Soru şu. Şimdi fonksiyondan nereye geldim? Bekleyin. X, Y eleman R der. X kare, Y kare, eksi 8x artı 10y eksi 90. Alın size soru. En küçük değerini sorar. Ben bunu da hızlandıracağım ama önce x, y, z nasıl bulunur onu söyleyeyim. Z olduğu zaman. Şöyle yapıyorum abi. Önündeki 8 yarısı 4 karesi 16. O zaman artı 16 eksi 16 yapacağım. Artı 16 eksi 16 değil mi? Bakın artı 16 eksi 16. Yarısı 5 25 artı 25 eksi 25 yaptım. Şurası bu 16 x de alacağım. Yani x kare eksi 8x artı 16'yı. Şu 16'yı bununla aldım. Y'ye bakın. Y kare 10y artı 25. Y'yi de bununla aldım. Yani şu amcam şu amcam gitti. Bakın şuralar bu x eksi 4'ün karesi artı y artı 5'in karesi bir eksi 16, bir eksi 25, bir de sonra eksi 90. Mesela bunun en küçük değeri kim? 4 için en küçük yapıyormuş. Eksi 5 için en küçük yapıyormuş ama bunun alacağı en küçük değerini sorarsa şunları kullanıyormuşum. Orası kaçsa artık. Tamam. En küçük değeri bu. X, y'yi sorarsa bu. Bu çok önemli. Söylediğim 3 olay. Bir tık, bir tık, bir tık büyüttüm. Tamam. Şimdi ben bunu niye söylüyorum? Soruya geri döneceğim. Bir bekleyin ne olur. İsterseniz ben bu sayfaları zaten atacağım gruba da. Bakın mantığı şu. Şimdi adam bana şunu sormuş. Az önce şununla uğraştım millet. Şimdi görüntü kümesini sormuş bu adam. Ne demiş? İlk soruya bakın. Bu basit bir görüntü kümesi. 4x artı 2. Bu x dedim. 4 ile çarptım. 2 ekledim buldum. Sorudaki olaya bakın. Bakın kareli bir şey var. Şimdi kareli olunca bu amcayı çevirmeniz lazım. Görüntü kümesine gideceğim ya. Şimdi önce x'im ne benim? Çok önemli soru anlatıyorum millet. Eksi 1 ile kim? 4. Benim x'im bu. Ben bunu bulacağım. Alıyorum önce tam kareyi kullanıyorum. X kare eksi 2x. Bak az önce şöyle bir şey yaptım. Unutmayın. X'in önünde kaç var? 2. 2'nin yarısı 1. 1'in karesi 1 ekleyip 1 çıkardım. Bir de soruda 5 var. Şurası x eksi 1'in karesi. Şurası artı 4. Bana bunu soruyormuş. Şimdi ben bunu yapmaya başlıyorum. Haberiniz olsun. 1. X'ten 1 çıkarmış. Eksi 1 küçük eşit x küçük 4. 1 çıkarmış. 1 çıkarıyorum. Çıkardım. Kaç? Eksi 2. X eksi 1. 3. Sonra ne yapmış? Bakın. Karesini almış. Kare alacağım. Şunun karesi. Kare alırken sol taraf eksi mi? Eksi. Şurada tam sayfa anlattım. Eksi olunca küçük eşit sıfırdı. 0 küçük eşit. X eksi 1'in karesi. Kimin karesi büyük? 2'nin mi? 3'ün mü? 3'ün. 9 eşittir yok yazdım. Sonra kaç eklemiş? 4. Çıkabilecek en iyi AYT sorusu fonksiyonda. Aha 4 eklersem 4 küçük eşit x eksi 1'in karesi artı 4 küçük 10, 3. Bu arkadaşın neyini sormuş? Görüntü kümesi. Görüntü kümesi 4 ile 13 arası köşeli açık. Hani diyorsunuz ya bir tık soru üst üst alın size iyi sorudur bilginize.
Şimdi istediğiniz bir yer varsa sorun. Diğer sayfada açarım, beklerim. İyi soruydu, geri döndüm. Bunları söylemek zorundaydım bir önceki sayfadakileri. Çok iyi sorudur ha. Vallahi çok iyi soru. Başka ne denir? Dedim. Sustum. Bir el kaldırıyor.
Hocam
Efendim Beyzanur, söyle.
hangisinin karesi büyükse onu kullanıyoruz değil mi?
Evet, evet, evet. İşaretine bakmadan kimin karesi büyükse onu yazıyorum sağ tarafa.
Tamam. Sağ olun.
Tamam, bir de şeye dikkat edin. Kimin karesini büyük yazıyorum da kimi yazdıysam onun eşitliği varsa eşitliğini de götürüyorum. Lütfen dikkat edin.
Tamam, sağ olun.
Tamamdır, siz de sağ olun. Başka varsa soru bekliyorum. Başka yok. Sustum. Bekleyeyim şöyle baksınlar. Sen ne yapıyorsun diyelim. Bizim beyefendi uyuyor burada. Yatmış. Rüzgar. Bu arada iki tane adı var. Rüzgar Vega diyorum. Bazen Rüzgar, bazen Vega. Hani biz basketbol maçı yapmıştık ya. Basketbol maçındaki arkadaş oynadıklarının hepsi burada var şu anda. Söyleyeyim. Onlar burada, o basketçiler <laughs> burada. Hani bir çocuk vardı, sürekli gülen bir çocuk. Kahkaha atıyordu. O deli burada mı bizim deli? Yarılmıştı. Selam şöyle. Mert yokmuş. Peki Mert'miş, o yokmuş. Yokmuş. Selam söylüyorlar. Peki tamamdır. İnşallah bir sorun yok beyefendi de. 9, 10. sayfaya geliyorum. Tamamdır. Aha da sizi 10. Bak şurayı unutmayın. Şu kağıdı bir kaldırdım. Millet vallahi çok önemli daha. Şu sayfa çok önemli. Şimdi ben bununla ilgili bir soru yapacağım. Şurada hani en küçük değerini bulurken ne olur dinleyin. Hani tam kareyi çevirdim ya. Tam kare, tam kare, tam kare yaptım ya. Şuraya ekledim falan filan en küçük. En küçüğünü en hızlı şöyle bulabilirim diyeyim. Şuraya bir soru yazıyorum. Bekleyin. 10 saniye. Sorusu şu olsun. 10 saniyede çözüyorum bu soruyu. X, Y, Z, eleman R. Değil mi Rüzgar? X kare, Y kare, Z kare. Bakın. Eksi 16x. Ne bileyim. Artı uyduruyorum 8 Y olsun. Sırasını bozmayayım. 8Y eksi kaç olsun? 10Z eksi 70. Şöyle bir ifadenin en küçük değerini sorunca inşallah herkes bakıyor. 10 saniyede şöyle çözüyorum. En küçüğünü sordu. X, Y, Z'yi sormuyor. X'in önünde kaç? 16. 16'nın yarısı 8. Karesi 64 eksi 64. Bitti. Bir daha. Y'ye bakıyorum. Önünde kaç var? 8. İşareti önemli değil millet. 8'in yarısı 4. Karesi 16 eksi 16.
Hep eksi yazıyorum. Z'nin önü 10. 10'un yarısı 5. 25. Eksi 25. Bir de en sondaki eksi 70 unutmayın. Aha da size bunun en iyiydi. Yanındakinin yarısının karesi tamam mıdır? Anı unutmayın. Bu soruları ayırma sorusu da olur. Çünkü tam kare sorusu bu. Haberiniz olsun. Her yerde gelir vallahi. Bu deli de burada geziyor. Ne oldu? Gel. <laughs> Allah Allah.